Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir arkadaşlarım güzel bir gün bugün.
Bugün güzel bir gün, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün resimlerde gördüğünüz üzere hamburgercilik oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Benim ha, baba bana bakın.
Evet, Hira'ya bakıyoruz. Hamburgercilik oyunu oynuyoruz. Şimdi
Evet, şimdi evden gelmişiz.
evet.
Avukatı tarihinde.
Evet, evden
Avukat.
efendim.
Dersi hamburgerciden tanımadım.
Tamam, ben hamburgerciye yakınım. Hadi sen de gel. Seni bekliyorum.
Peki. Ha, ba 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 ba.
Hop, oh, hamburgerciye çok hızlı geldik.
Oh, burada.
Ah, yavaş, dikkat et biraz.
<laughs>
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Avukat da orada düştü.
Evet, bu da avukat da düştü, dikkat edelim. Karnınız mı acıktı arkadaşlar?
Evet, karnımız acıttı.
Vay canına. Peki sizler için çok...
Benim adım e, bu avukat, ben de Zeynep.
Evet. Zeynep mi ismin senin?
Evet.
Ben de Ceren sanıyordum ama.
Ha, Ceren'di, Ceren de o.
Ceren miydi? He.
Bu da avukat.
Avukat. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Senin adın ne?
Benim adım da hamburgerci kız.
Düşüyoruz ya değil mi ya?
Ah, dikkat edin arkadaşlar.
Hep düşüyorlar değil mi be hamurda?
Şöyle oturabilirsiniz düşmemek için. Hadi sen de otur.
Hep düşüyoruz yine de düşüyoruz hamur.
Evet. Şöyle. Şöyle oturursanız düşmezsiniz arkadaşlar.
O zaman ben, ben bu oturayım.
Şöyle. Evet. Şimdi ben de şöyle oturayım.
Onun çiçeği benim çiçeğimizde.
Evet, ben siyah.
Eee bir iki tane tam burada vermenize hakkınız var mı?
Neyi verme hakkımız?
Hamburger.
Hamburger. Hamburger verme hakkımız var mı? Bir bakalım. Şimdi kon- kontrol edelim. Şu anda bakıyorum buradan. Sizler için çok güzel hamburgerlerim var.
Evet. Ee, benimki beğeniyorsun, avukat köfte istiyor sadece.
Hmm, seninki neyle olsun?
Benimki marul.
Marul. Sadece marul mu yiyeceksin?
Ee, yok marul yemeyeceğim. Üstüne domates, peynir, e, avukat da ekmekten peynir istiyor.
Hmm, tamam. Ha, köfte de olsun mu içerisinde?
İçerisinde köfte olsun ama avukat istemiyor köfte.
Aa, neden avukat? Avukat da sever köfteyi.
Ama sevmiyor.
Yo, ben şu seviyorum. Neden şaka yapıyorsun? Ben eti çok severim.
<laughs> O çok
Evet.
Aa, uçaran yok.
Aa, oturağım nereye gitmiş?
Bilmiyorum.
Oturağımı verir misin?
Bu kendi gitmiş abi.
Kendi gitmez, onu sen alıp koymuşsundur.
Hayır. Gerçekten.
Hadi bakalım, oturağımı buraya bırak. Videonun içerisinde yaramazlık yapmıyoruz, tamam mı? Şimdi yemeklerinizi hazırlayacağım ben.
Tamam.
Şimdi marul.
Marul bana lazım. Ben yaparım. Ben daha güzel yapıyorum.
Hayır ya, hamburgerci kız yapacak.
Ben daha güzel yapıyorum.
Ha, ama bu evde evde değiliz şu anda, biz hamburgerciye geldik, tamam mı?
<laughs>
O yüzden hamburgerleri şimdi ben yapacağım.
Aa,
Yaramazlık yapmadan düzgünce oturun. Hadi bakalım.
onlar kendi yapıyor.
Hadi buraya değmeden güzelce oturun, bekleyin çocuklar.
E, Zeynep demiyor.
Hadi Zeynep de hemen gelsin.
Nerede kaldı bu Zeynep?
Şimdi hamburgerlerinizi hazırlıyorum.
Evet.
Hamburgerleriniz. Bu senin hamburgerin. Bu da e, avukatın hamburgeri.
Ama ben, ben domatesli peynir istememiştim.
Tamam. Bu avukatın. Ceren'inki burada bak. Domatesle peynir yok. Sana bir tane de marul veriyorum.
<laughs> Ay ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyor bu ya? Yaramazlık yapıyor. Ne yapacak?
Evet böyle yiyelim mi?
Böyle yenmez.
Böyle üstünü tatmayacağız.
Vay canına.
Altına böyle tatacağız. Sonra böyle kapatacağız.
Evet. Oo.
Sonra koyacağız.
Ne kadar büyük hamburgermiş. Boyumdan büyük ya arkadaşlar. Şuna bakınsana.
Ama hamurdan küçük.
Aa. Nasıl küçük, kocaman, baksana, benim boyumdan büyük. Vay canına.
Bak bunu buraya koysam, bunu buraya koysam, domatesi koysam, çok büyük olurdu.
Ben masanın üstüne koyayım şöyle. Ha.
Bu küçük. E, ne? Ne alakası var ya?
Kocamanmış. Şimdi ben hamburgerimi yiyorum. Sen de hamburgerini artık yiyebilirsin.
Om nom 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 nom.
Evet.
Om nom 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 nom.
Vay canına.
Om nom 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 nom.
Ben de ham nam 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 nam. Şımarmadan videoyu çekiyoruz. Düzgünce ne? Bağırmadan, sakin bir şekilde. Aa, benim de mi hamburgerimi yiyorsun? Vay canına. Kendi hamburgerin bitti herhalde.
Hayır. Nam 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 nam
Bitmedi. İkisinden de yiyorsun. Vay, ben de seninkinden yerim.
nam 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 nam.
Nam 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 nam. Ama ağızdan ağza olmaz. Sen sadece kendi hamburgerini yiyebilirsin.
Çok komikti. Nam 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 nam.
Evet. Şimdi akıllı durursan sana bir tane ee, ne verebilirim? Şöyle bir bakayım şuradan acaba bir şey var mı diye. Bir bakıyorum şimdi.
Bitiyor her şey değil mi?
Evet, şimdi bakıyorum burada bloklardan acaba sana ne verebilirim diye bakıyorum şöyle. Evet, akıllı durursan bir tane ayran verebilirim sana.
O nasıl ya?
Evet, bu da böyle bir ayran.
Ben de avukatı neler varmış diye.
Şaka yaptığım bu ayran değildi. Muzlu süttü arkadaşlar.
Ben de sana çilekli süt vereceğim.
Sarı. Vay canına. Bir bak bakalım neredeymiş çilekli süt.
Aa, böğürtlenli varmış.
Böğürtlenli isterim ben. Çok severim böğürtlenliyi.
Bir bakayım.
Evet, bir bakalım bakalım.
Böğürtlenli burada. Al şuraya bir tane ayran.
Vay, böğürt ayran mı yoksa süt mü? Şaka mı yapıyorsun bana?
Ayran, ayran, ayran.
Bir tadına bakayım bakayım. Aa, ayran değilmiş bu, böğürtlenli sütmüş. Şaka mı yaptın bana?
Ee, o zaman şöyle yapalım. Tarış, daha gözlerini kapat.
Tamam.
Karıştıralım. Öyle bir şey.
Şimdi, şimdi gözlerimi kapattım. Şimdi gözlerim kapalı mı içmem lazım?
Hadi. Yo, açık etme yani.
Açıp bakayım bir tadına. Aa, bu da ayran değilmiş.
Ay dur, şöyle yapalım o zaman. Birisi buraya. Sonra buraya muz sütü. Sonra buraya buraya. Tamam.
Hmm.
Ama bu böğürtlenli, bu da muz sütü.
Vay canına. Böğürtlenliyle muz sütünü karıştırdın sanki sen. Ceren, Ceren.
Yok. Yok, karıştırmadım. Birisini buraya koydum, birisini buraya koydum.
Ha, o zaman bir tanesini sen iç, bir tanesini ben içeyim. Ne dersin?
O zaman sen muzlu süt olanı iç.
Ben muzlu içeyim. Oo, çok güzelmiş. Karnım şişti ya.
Benimki şişmiyor.
Sen çok yedin. Az yedin o zaman karnın şişmediğine göre.
Hmm, mezir. Am nam nam. Seni değil.
Hmm.
Nam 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 nam.
Oo, beni yiyemezsin. Kaçarım, kaçarım, kaçarım. Hayır.
Yeter yedim işte. Of.
Ben ben yemem. Sadece eğer karnın acıktıysa biraz daha hamburger verebilirim sana.
Uyat hadi yine.
Evet.
Ya her, her evde hem dışarıda uyuyatıyor bu ya.
Ya Allah Allah.
Bu da acaba uyuyamamış mı?
Ne yapayım? O uyuyorsa ben de eee, bu arkadaşımla oynarım. Selam arkadaşım. Biliyor musun Ceren uyuyakaldı. Ben de seninle oynamaya geldim.
Aa, bir uyandıralım istersen.
Yo, uyandırmayalım. Boş ver. O yaramazlık yapıyor.
Dede. De.
İstemiyorum, uyandırmıyorum.
Bu tam bir yaramazlık yaparsa uyuturuz.
Yo, gerek yok.
Ceren. Ay, avukat. Ay, taşıtıyordum.
Karıştırırsın tabii. Çünkü yaramazlık yapıyorsun.
Avukat. Ay.
Benim adım avukat, karıştırdın.
<laughs>
Evet.
Ceren.
Allah Allah. Ben şurada biraz daha yemek yiyeyim, hamburger.
Nom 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 nom.
Hmm. Sen de yiyebilirsin. İzin verdim.
Nom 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 nom.
Hmm. Nam nam nam.
Seni de yedim.
Hayır, insanlar yenmez.
<laughs>
Sadece hamburger ve yemek yenilebilir.
Ben hamburger satıcıdan yiyeyim.
Evet. Şakacıktan hamburger yesen de. Hmm, etlerinden de ye.
Etini de yiyorum bir de.
Karnın doysun. Oo. Ee, oo, ne kadar çok yedin öyle.
Ham.
Arkadaşlar.
Batuhan gelen e, yediyelim Batuhan uyandı yapma.
Evet.
Öyle bir şey gördüm ben. Donları izlerken e, babamı ben öyle yapıyordum.
Arkadaşlar.
Uyanıyordu. Yere oturmuştu. E, yemek veriyordum, uyanıyordu. Süre açıtıyordu. Öyle bir de ne yemiş derseniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hmm.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Yemek videomuzun.
Uyandı işte.
Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere.
Evet,
Kanalımızı beğenip abone olup unutmayın.
evet, yapmayı unutmayın.
Kanalımızı beğenmeyi. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Evet, zaten döndü.